Tarzımı parlatacak bir takı kombini yapmam gerekirse her zaman trend olanı, yani pırlantanın Atasay'ını seçerim.
Yaşamak, ilham veren, sakin, neşe getiren anlar ve alanlar yaratmakla ilgili. Onun mucizevi bir armağan olduğunu bilmekle ve bunu paylaşmakla. Biraz da akışına bırakmakla ilgili yaşamak. Düşlediğin gibi yaşa, Akdeniz'i hisset. Kendini konfora bırak.
Konfor.
Buradan mı alsam yoksa şuradan mı? Bunun fiyatı iyi. Bunun da yorumları güzel.
Karar verene kadar ürünün stoğu bitecek. Online alışverişi nereden yapacağını seçmek zor. Bari ödemesi bol maksi puanlı olsun desene.
İşcep'ten kampanyaya katılın. Maksimum kartınızla seçili e-ticaret firmalarından yapacağınız alışverişlerde 2000 TL'ye varan maksi puan kazanın.
Hala kısa programda yıkamayan var mı? Uğraşan Giller ailesinin kuralları belli.
Biz makinede bulaşıkları hep yoğun programda yıkarız.
Peki pratik giller?
Ben en zorlu bulaşıkları bile kısa programda Fairy ile yıkıyorum. Kusursuz temizlik sağlıyorum. Hem enerjiden hem de zamandan kazanıyorum.
Hadi makinenin içine bakalım. Zorlu yemek kirlerinde 1 numara Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de 1 numarayı seçin, kısa programa geçin. Fairy Platinum Plus, zorlu yemek kirlerinde 1 numara. Kısa programda bile.
Günün her anına ferahlık kat. Mentos sakızla ferahlığı hisset.
Kıyafetlerinizin büyüleyici hissi artık yok mu? Perwoll'le yenileyin. Türkiye'nin bir numaralı bakım deterjanı Perwoll, renk ve dokuları yeniler. Üstelik sadece 10 yıkamada. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Kasım'da %50'ye varan indirimler ve her cuma ikinci ürün 1 TL kampanyası nerede? Tabii ki Storish.com'da. Hem de 9 taksitle.
Antep fıstığı lezzetiyle yüzlerde gülümseme bırakan Çıtır Natimex'le sen de paylaş gülümsemeni.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl 8 milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. 600 milyon ağaca, 200 bin hektar araziye, 84 milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl 22 milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigaragerçekleri.com.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Bu romantik Demet. Oo, iddialı Demet. Bu da içinden geldiği gibi bir Demet ve o da çok mutlu. İçinden geldiği gibi yaşamanın mutluluğu benzersiz. Tıpkı Intense gibi.
Saçım güçlüyse ben de güçlü hissederim. Yıpranmasına asla izin vermem. Yeni Gliss dördü bir arada saç maskeleri haptik sistem teknolojisiyle mikro bağlar oluşturarak saç yapısını güçlendirir. %100 daha güçlü saçlar. Gliss, her sen için.
Enfes patatesleri baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Efsane 7 baharatın lezzetiyle. Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Harıl harıl yanan fırınlarda.
Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Yeni Lay's fırından 7 baharat çeşnili.
Dert değil, Pril çözer.
Yeni Pril Ultra Güç. 48 saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Bulaşıklar artık kabus değil.
Kesinlikle. Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç.
Her yemeğin yanında ne olmalı sofrada?
Her yemeğin yanında Sütaş ayran.
İçtikçe iyi hissedeceksin.
Bazen Doritos hiç bitmesin istersin ya. Doritos şimdi %20 daha fazla. Sen doya doya paylaş diye. Yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla Doritos. Lezzet deyince dibine kadar.
Bebekler Bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor. Bebekler Bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler Bebelak.
Beşi bir arada içeriğiyle
Türkiye'nin en hızlı ve güçlü yağ sökücü spreyi yeni Cif Ultra Migros'ta. 1-11 Kasım tarihleri arasında her 25 lira ve üzeri alışverişlerde Cif Ultra anında etki 39 lira 95 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros hepimize iyi gelecek.
Hangi kredi karşılaştırma platformu 20'den fazla bankanın çözümünü sunar?
Hangi kredi?
Siz de Hangi Kredi uygulamasını indirin. Bankaları karşılaştırın. Faizsiz 45 bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın.
Hangi kredi?
Deliha 2 Salı Star'da.
Flolayan Kasım %30'a varan indirimlerle başladı. Yüzlerce marka, binlerce çeşit Flo'da. %30'a varan indirim fırsatlarını kaçırma. Hadi gel sen de.
Bu Kasım'da flolayalım.
Yemek Sepeti'nden keyfini yerine getirecek 100 TL indirim. Yemek Sepeti uygulamasına gir. Sepette 100 kupon koduyla favori restoranından favori lezzetini seç. Pizza Lazza, Popeyes, Salon Burger ve daha birçok restorandan siparişini hemen 100 TL indirimle söyle.
Bebekler bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor. Bebekler bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler Bebelak.
Beşi bir arada içeriğiyle
Sıkıcı. Red Bull kanatlandırır.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük A101'de haftanın yıldızları. Çaykur tiryaki siyah çay 179 lira. Pril bulaşık deterjanı 139 lira.
Yves Rocher'den cildimi onaran ve yenileyen Anti-Age Global Gece Serumu.
Yves Rocher laboratuvarlarından 2 kat daha fazla bitki kök hücresi içeren değerli yağlarla zenginleştirilmiş formülüyle 10 farklı yaşlanma karşıtı etki.
Anti-Age Global. Yves Rocher.
Bu hazırlık size de tanıdık geldi mi? Bu rutini kırın. Bref'le daha kolay bir yolu var. Her sifonda yenilenen ferahlık ve temizlik sayesinde çat kapı gelen misafirlere her zaman hazırsınız. Bref'ini unutma.
Geceyi burada geçireceğiz.
Ne? Gece mi? Influencer olacağım diye bu ne maceraya doyamamaktır. Az kaldı kurdu kuşu doyuracağız.
Neydi o?
Gizleyemediğin açlığın. Oh be.
Vileda Spray Max. Haznesini doldur, spreyle ve temizle. Temizlik hiç bu kadar kolay olmamıştı. Üstelik paspası da makinede yıkanabilir. Vileda Spray Max'le evde olduğunu hissetmek harika.
Açlıktan karnın dalgalanıyorsa Ruffles şimdi %20 daha fazla. Doya doya yiyeceğin efsane tırtıklı Ruffles'la
Açlık baktım dalgasına.
Nefis sütlü kakaolu krema ve çıtır gofret toplarının eşsiz uyumuyla birlikte 80 yepyeni oyuncağıyla yeni Kinder Joy.
Hokus pokus.
Eplaydo'yu indirin, oyuncağınızı taratıp dijitale taşıyın. Çocuklarınızla keyifle oynayın. Lezzet dolu, keşif dolu.
Palette. Her an yeni boyanmış gibi görünen saçlarınla uzun süre kalıcı parlaklığın keyfini çıkar. Üstelik bir sonraki boyamana kadar. Yeni Palette Deluxe. Zengin yağ içerikli krem formülü ve yıpranma karşıtı bakımıyla neme doymuş yumuşak saçlar. Palette, mutluluğun rengini keşfet.
Bin yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Persil Jel hızla çözünerek kumaşı ve makinenin derinliklerine iner, kir ve kötü kokuları giderir. Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
Persil Jel şimdi daha güçlü leke çıkarma ve parfüm etkisiyle.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İşlere kısa bir mola vermenin artısı içim kefirle sağlıklı bir mola. Günün yorgunluğunu sevdiğine sarılarak atmak da bir artı. İçim kefiri beraber tatmak da. Doğal probiyotikler artı güçlü bağışıklık sistemi. İçim kefirle hayata dolu tarafından bak.
Bu kız yüzüstü yatar, rüyalara dalar, korkmaz sızıntıdan.
Yeni Molped Super Night, önü uzun yapısı, geniş arka yüzeyi ve 3D bariyerleriyle sızıntıları önlüyor. Yüzüstü yatmayı seven kızlar gece boyu huzurlu uyuyor. Molped'ten kız sözü.
Akbank Dönüşüm Akademisi sürdürülebilir yarınlar için ekonominin bel kemiği KOBİ'lerin dijitalleşmesini, yeşil dönüşümlerinin tamamlanmasını ve finansal olarak güçlenmesini destekliyor. İnsan için, hepimiz için.
Getir Büyük'te Kaçmaz Kasım başlıyor. Seçili kişisel bakım ürünlerinde bir alana bir hediye fırsatını kaçırma. Getir Büyük siparişini şimdi ver, çok çok al, 30-40 dakikada kapına gelsin.
İş Cepliler, size çok iyi bir haberimiz var. Şu anda dünyanın en iyi finans ve yaşam uygulamasını kullanıyorsunuz. İş Bankası'nın birçok ödülle döndüğü Global Finance ödüllerinde İşcep dünyanın en iyi mobil bankacılık uygulaması ödülünü aldı. Hem de üst üste ikinci kez. Bizim için en büyük ödül yüzünüzü güldürmek olsa da 100. yılımızda dünyanın en iyisi olmanın gururu bir başka.
Yüzünüz gülecek iş cepte, iş cep her cepte.
Hangi kredi karşılaştırma platformu 20'den fazla bankanın çözümünü sunar?
Hangi kredi?
Siz de Hangi Kredi uygulamasını indirin. Bankaları karşılaştırın. Faizsiz 45 bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın.
Hangi kredi?